İşte tamam, bitirdim seni Robik. Lütfen çalış.
Merhaba. Ama ben eski görünüyorum ve kollarımı bacaklarımı hareket ettirmekte zorlanıyorum.
Çünkü seni atık malzemelerle yaptım Robik.
Atık malzememi ama neden yeni parçalar kullanmadın?
Çünkü sürdürülebilir bir robot yapmak istedim.
Sürdürülebilir mi? O da ne demek?
Sürdürülebilirlik, doğayı korumak için eski şeyleri yeniden kullanmak, israfı azaltmak demek. Mesela gövden eski bir televizyondan, kolların ve bacakların ise atık boru parçalarından.
Bu harika bir şey. Eski olmak o kadar da kötü değilmiş.
Tabii ki değil. Sürdürülebilir olmak, geleceğimizi daha güzel yapmak demek.
Sürdürülebilir bir robot olmaktan gurur duyuyorum. Senin gibi duyarlı bir sahibim olduğu için de mutluyum.
İşte bu Robik. Şimdi dünyayı birlikte koruyabiliriz. Sana bildiğim her şeyi öğreteceğim. Satranç oynamakla başlamaya ne dersin?
Tamam, hazırım.